Ben kararımı verdim ve
Arkadaşlar merhaba. Bugün size kusursuz bir nah nasıl çekilir onu göstereceğim.
Bir geceyi daha uyumak ve üşenip geçirmek istemiyorum.
Nah çekmek güçten daha ziyade tekniğin önemli olduğu bir alan.
Bu benim içime olmaz. Kocam ve çocuklarım içindi.
Fakat sağ tarafınızda itiş kaslarınızın ve sol taraftaki çekiş kaslarınızın kuvvetli olması halinde daha şiddetli nahlar çekebilirsiniz.
O yüzden kararım maalesef bırakmak.
Nah nasıl çekilir?
Düğmeye basıyorum.
Bazı insanlar kolunu yalayarak başlamayı tercih ediyor. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü pis buluyorum. Sırrımız şu. Nah pozisyonunu alıyoruz ve sağ kolumuzdaki itiş kaslarımızla iterken sol kolumuzu da çekiyoruz ve şuradaki eklemimizde, sağ bileğimizde bir potansiyel enerji topluyoruz.
Ailemin yaptıklarımla ve verdiğim kararlarla gurur duyacağından kuşkum yok. Eve dönüşümün akıllılık olduğunu düşüneceklerdir. Hayata bakışım oldukça anlamlı ve değişti.
Ve odaklandıktan sonra
Artık her şeyin kıymetini bileceğim. Hem de gündelik hayatımızdan emniyet düğmesi, battaniye, yatağı gibi küçük şeyleri.
elimizi aşağıdan kaydırarak itiyoruz ve nahımız hazır oluyor. Bu şekilde. Herkese iyi günler.
Bunlar size sunulmuş nimetler ve kıymetlerinin bilinmesi gerekiyor.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size kusursuz bir
Arkadaşlar bu ne?
Özellikle çocuklarıma denemekten ve başarısız olmaktan korkmamalarını, hep macera peşinde koşmalarını, çünkü bunların faydalı şeyler olduğunu söyleyeceğim.
nah nasıl çekilir onu göstereceğim. Nah çekmek güçten daha ziyade tekniğin önemli olduğu bir alan. Fakat sağ tarafınızda itiş kaslarınızın ve sol taraftaki çekiş kaslarınızın kuvvetli olması halinde daha şiddetli nahlar çekebilirsiniz. Nah nasıl çekilir? Bazı insanlar kolunu yalayarak başlamayı tercih ediyor. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü pis buluyorum. Sırrımız şu. Nah pozisyonunu alıyoruz ve sağ kolumuzdaki itiş kaslarımızla iterken sol
Bu ne alaka? Bu ne alaka? Neyse.